Veylun, meşakkatler var o gün. Acayip azaplar var. Yevme izin, o gün, lil mükezzibine, kıyamet gününü, kıyametin hallerini yalanlayanlara, o asi insanlara çok büyük azaplar var. Haza bu yevmu günüdür, la yantikune, konuşamayacakları bir gündür. Neden? Ya artık hesap, sual bitti. Artık cezaya çekilmeye gidiliyor. Veyahut da uzun bir gün, yer yer değişiyor. Her yerde yevm olarak tabir ediliyor. Bazı yerlerde konuşmak yasak, konuşulamıyor. Veyahut da konuşmak bir fayda sağlaması lazım. Onların konuşması bir fayda sağlayacak değil. Onları cehennemden kurtaracak değil. Onun için konuşulacak bir gün değil de demek yani fayda verecek bir konuşma yok o günde. Böyle de tefsir edilmiş. Veyahut da diyor ağızlarına mühür vurulur o gün. Konuşma azaları artık iş görmez, kaybederler. Veyahut da o kadar hayrettedirler, o kadar dehşettedirler, o kadar korkular içerisindedirler ki konuşacak bir kuvvet, güç bulamazlar kendilerinde. Cehennemin yani o korkulu halini gördüklerinden dolayı veyahut da Ebu Osman Rahimehullah'ın yaptığı tefsir üzerine Allah'ın heybetinden dolayı susmuşturlar. Günahlarından, utandıklarından dolayı susmuş, konuşamıyordurlar. وَلَا يُؤْذَنُ لَهُمْ, onlara izin verilmez. فَيَعْتَذِرُونَ, özürleri de yoktur, beyan edemezler. Veylun, nice azaplar, nice şiddetli haller var. Yevme izin, o gün, lil mukezzibine, haktan gelen bu haberleri yalanlayanlara dehşet verici azaplar var o gün. Her şey hikmet, her şey bize ibret. Dünyada yaşıyoruz. Dünyada yaşantımız neyse ona göre ahirette karşılık buluyoruz. Ama özellikle beyan edilen husus nedir? Yalanlayanlar. Hakikati, doğruyu bilip kabul etmeyip yalanlayanlar. Allah muhafaza buyursun. Celle Celaluhu. Müslüman da bu hastalığa çoğu çoğu düşüyor yani. Dedik ya hani şeytan gelip vesveseler veriyor, beynini deşiyor. O da hakikati bildiği halde, ayetleri bildiği halde, İslam'ın ahkamını bildiği halde, Allah'ın kurallarını bildiği halde maalesef o kurallara boyun eğmeyip dedikoduların peşinden, boş işlerin, boş sevdaların peşinden, vesveselerin peşinden giderek hakikatin nurunun kalbine inmesine mani oluyor.
Yani hayat bu, yaşanacak, bitecek. Sıkıntılarla yaşamak istiyorsan vesveselere kulak ver. Devamlı sıkıntı çekeceksin zaten. Ama başına gelen sıkıntılar, ki bu sıkıntıları bazılarını çekmek sana ne yapar? Allah'a yakınlık kazandırır. Bu sıkıntıları çekmeyi kolaylaştırmak istiyorsan eğer vesveselere kapını kapat. Senden Allah'a daha yakın olmadığına inandığın, onda nasıl inanıyorsun? Ya zikir ehli değil, sohbet ehli değil. Yani örfi, adetsel bir şekilde dini duymuş yaşıyor. Bu insanların sözlerine kulak vererek nereye varmayı düşünüyorsun? Bunlar Resul-i Ekrem'in hadis-i şerifiyle, Allah'ın ayetiyle bir anlatım yapmıyorlar ki sana. Keyfine göre, gelişi güzel, kendi huylarını anlatıyorlar. O huylara sen takip edip, o huyları dinleyip nereye geleceksin ya? İşte bütün insanımız hayatını böyle mahvediyor. Gidiyor kahveye oturuyor. Kahvedeki adamın dediklerini dinliyor. Onunla hayatını sürmeye çalışıyor. Ya o adamın Allah'a yakınlığı ne, peygambere yakınlığı ne? Keza kadınlar gidiyor komşusunu, gidiyor arkadaşını, gidiyor günde oturduğu, işte tanıdığını dinleyerek hayatına yön vermeye çalışıyor. Ya onlar kim? Onların Allah'a yakınlığı ne? Başındaki vesvese veren şeytanın yardımcısı oluyor çoğu zaman onlar. Onlara da vesvese veriyor. Kimisini buradan direkt içten sana gönderir, kimisini onlarla sana gönderir. Ne oldu? Vesveseler içerisinde boğuldun gittin. Yahu ya Rabbi yardım et bana diye ellerini açıyorsun. Nasıl yardım etsin sana Allah? Allah sana dedi ki vesveseye kapını kapat. Kapat ki ilahi nurun kalbine insin. Sen vesveseye kapıyı açıyorsun. Ya Rabbi niye ilahi nurun bana gelmiyor diyorsun. Çeşmeyi kapatmış, altında elini açmış, su niye gelmiyor diyorsun. Senin yaptığın bu. Aç çeşmeyi, su gelsin. O ilahi pınarın suyu sana ulaşmasını istiyorsan o pislik tarafından akan o kötü tarafı kapatman lazım. Kapatman lazım ki aksın. İnsan işte çekilmez hale hayatı kendi getiriyor. Sıkıntılarını kendisi daha kadar büyütüyor yani. Yoksa o başta dönen vesveseleri kenarıya çekip kalbini Allah'a dönse, Allah'a ait olan, Allah'tan geleni kabul etse o zaman işte hakiki huzura erecek. Allah Subhanahu ve Teala şeytanın vesveselerinden muhafaza eylesin bizleri. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.